Demokratların başkan adayı Joe Biden ise Türkiye ile ilişkilerde nasıl tavır takınacağının ipuçlarını vermeye başladı. Biden, Amerikan basınına Türkiye'de muhalefetin desteklenmesi gerektiğini açıkladı. Joe Biden ayrıca geçmişte iki kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan özür diledi. İlk özrü iki bin on dörtte Türkiye'nin terör örgütü DAEŞ dahil yabancı savaşçılarla işbirliği yaptığı yönündeki asılsız iddiasından dolayıydı. Diğer özrü ise FETÖ'nün on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişimine geç tepki verdiği için diledi.
Ve tekrar birlikteyiz. Ee, İstanbul stüdyomuzda Profesör Doktor Sefer Şener bizimle birlikte. Sayın Şener, çok az vaktimiz kaldı. Ee, çok kısa e, az önceki haber e, bandımızda da haberimizde de izlediğimiz konuyu sormak isterim size. Şimdi sıcak başlıklar var. S dört yüz denemeleri, Suriye, Kafkasya, Doğu Akdeniz'de ısınan sular. Bu sıcak başlıkların gölgesinde e, Biden'lı bir senaryoda Amerika ile Türkiye arasında kısa vadede sorun bekliyor musunuz? Özellikle CAATSA mevzunun e, çok kısa sürede gündem olmasını bekliyor musunuz?
Tabii çok kısa süre içerisinde Amerika ile Türkiye ilişkileri açısından Biden'ın seçilmesi çok büyük sorunlar oluşturmaz açıkçası. Dediğim gibi Biden'ın bir defa seçildiği zaman oturup Amerikan sistemiyle iyi bir şekilde değerlendirme yapması gerekiyor. Tabii güç dengeleri var. Buradaki unsur çok çok farklı. Açıkçası eğer Biden böyle bir şey yapacaksa bunu Rusya'ya karşı da yapmış olacak. Avrupa'ya karşı yapmış olacak, Türkiye'ye karşı yapmış olacak. Dolayısıyla ben Biden'ın böyle bir yol izleyeceğine e, ihtimal vermiyorum. Çünkü seçim esnasında söylenen sözler gerçekten ekonomileri derinden etkiliyor. Ancak seçimden sonraki aşamada e, sa- sakin kafayla oturulup düşündüğün, düşünüldüğünde kesinlikle böyle bir şey olmayacaktır. Ancak şunu unutmamak lazım. Zaten son dönemde son iki haftadan beri piyasalar bunu satın aldı gördüğümüz kadarıyla. Yani Biden'ın anketlere dönük önde giden yapısını piyasa satın almış durumda. Yani e, Türkiye ile Amerika ilişkileri e, gelecek olan başkanın durumuna göre çok hızlı bir şekilde değişecek nitelikte değil. Hatta şunu da söyleyelim. Yani e, Türkiye ile Amerika ilişkileri Trump'ın ilk seçildiğinde de hemen hatırlayalım. Özellikle demir çelikle ilgili ilk etapta yüzde yirmi beşlik bir vergi koydu Trump Türk ürünlerine. Daha sonraki kısımda bunu yüzde elliye kadar çıkarttı. Arkasından yapılan görüşmelerden sonra tekrardan yüzde on seviyelerine indirdi. Tabii sadece demir çelikle ilgili kalmadı, bakırla ilgili de aynı şeyleri yaptı. Arkasından da biliyorsunuz Amerikan Ticaret Bakanı Türkiye'ye gelerek yirmi milyar dolar civarında olan Türkiye-Amerika ticari ilişkilerini yüz milyar dolar seviyesine çıkarmak için görüşmelerde bulundu. Yani bu süreç ülke menfaatlerini ilgilendiren bir süreç. Hem Amerika açısından hem Türkiye açısından. Seçilen başkan kim olursa olsun Bu menfaatlerin kesinlikle göz ardı edilmeyeceğini düşünüyorum. Gene hatırlayalım, F otuz beş ile ilgili kısımda, S dört yüzlerle ilgili kısımda Trump'ın Türkiye'ye dönük söylemlerinin ne kadarı gerçekleşti, ne kadarı gerçekleşmedi. Aynı şekilde bundan sonraki süreçte de doğal olarak Türkiye'nin de yapabileceği bir takım etkiler var, verebileceği bir takım karşılıklar var. Eğer dediğim gibi Biden tekrardan dünyadaki ticari düzeni dizayn etme anlayışıyla hareket edecekse, ki mecbur buna, çünkü Amerikan ekonomisi buna mecbur. Son dönemdeki Amerikan ekonomisindeki rakamlar buna mecbur. Çin'in o e, önlenemeyen yükselişi devam ediyor. O zaman Biden da olsa, Trump da olsa eğer Çin'le mücadele edecekse, yeni bir takım oluşumlara gidecekse, burada Türkiye'yi kesinlikle yanına alması gerekiyor. Kesinlikle Türkiye ile ilişkilerini devam ettirmesi gerekiyor. Hatta şunu da söyleyelim.
Sayın Şener, çok teşekkür ediyoruz. Hemen son cümlenizi alalım, süremiz dolmak üzere çünkü.
Tamam, yani çok kısa vadede ekonomik ilişkilerde hızlı bir değişim gözlenmez gördüğümüz kadarıyla.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerlendirmelerinizi almaya devam edeceğiz ama bu bölüme virgül koyuyoruz. Biraz soluklanalım. Dakikalar sonra saat başında yine birlikteyiz.